Herkese merhaba, ben Rukiye Ay, gazeteci ve radyo programcısı. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir kanal, yeni bir e, farklı bir alan oldu benim için. Sosyal medyayı çok aktif kullanan bir insan olarak YouTube'da da bundan böyle çekimlerime e, yer veriyor olacağım. E, evet, YouTube kanalımda neleri konuşacağız? Tabii konu çok, konuşacak çok şey var. Nasıl başlasam, nereden e, anlatsam gibi e, bir şeyler olacak diyebiliriz. Gazeteciliği konuşabiliriz, mesleğe nasıl başladığımı konuşabiliriz. Videolarımı çok uzun e, tutmayı düşünmüyorum açıkçası. Kısa kısa videolar. E, zaman hızlı akıp gittiği için e, bu şekilde zamanda iyi değerlendirmek adına kısa kısa videolarımla sizlerle olacağım. Öncelikle kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bundan böyle videolarımı takipte kalırsanız ve kanalıma abone olmayı e, ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. YouTube'a abone olmak nasıl oluyor? E, sadece abone ol'a tıklıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Bundan böyle videolarımın tüm bildirimleri de sizlere ulaşmış oluyor. Herkese keyifli, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.